15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda silahlı saldırıya uğrayan şahıs yaralandı. Şüpheli ise polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı.
Olay 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı Turgay Duman uğradığı silahlı saldırı sonucu yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralanan Duman olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri şüpheli MK'yi olayın ardından kullandığı silahla beraber yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.